Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşmaya geldim. Biliyorsunuz ki hepimiz lekelerden ve çillerimizden muzdaribiz. Hepimizin yüzünde az ya da çok güneş lekesi illaki var. E, şimdi daha önceden X-Pigment kremi önermiştim. Ama X-Pigment kullanan insanların bazılarının ciltlerinde ciddi kızarıklık oluşuyor. Videoda da anlatmıştım. X-Pigment bu tür şeyleri yapabilen bir krem. Birazcık cildi soyan, pul pul döken, hatta zaman zaman alerjik ciltlerde domates görüntüsü, görüntüsüne çevirebilen bir krem. Şimdi değişik bir uygulama öğrendim. Yine bir doktor tarifi. Tabii ki siz yine de doktorunuza sormadan, doktorunuzdan onay almadan e, kullanmayın arkadaşlar. Şimdi uygulamayla X-Pigment'i hem destekliyoruz hem de X-Pigment'in cildimizdeki o hassasiyeti, kızarıklığı, kaşıntıyı, pul pul dökülme gibi durumları e, yapmasını engelliyoruz. Bunun için e, Hipokort kreme ihtiyacımız var. Bu da yine medikal bir krem. E, doktorunuza yazdırabilirsiniz. Benimki uzun süre kutusunda kaldığı için kirlenmiş gibi gözüküyor. İlacın kapağı, e, ambalajından dolayı e, lekelenmiş. E, bunu da yine X-Pigment gibi yazdırabiliyorsunuz. E, ikisi zaten doktor önerisi olmadan kullanmanızı önermiyorum. Şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Uygulamaya başlamadan önce ilk olarak Hipokort kremi sürüyorsunuz cildinize, iyice de yediriyorsunuz. Bu konuda e, birazcık beklememiz gerekiyor. E, Hipokort kremi iyice yedirdikten sonra lekeli bölgeye X-Pigment kremi uyguluyorsunuz. Onu da güzelce yediriyorsunuz. Hipokort cildin kızarmasını önleyecek. X-Pigment ise lekelerinizin rengini günden güne açacak. Şimdi bu kremler az çok herkes tarafından biliniyor ama e, yanlış uygulama yüzünden e, istenmeyen sonuçlar olabiliyor. E, bu doktorun uygulama tarifi, bu verdiğim tarif arkadaşlar. Size doktorunuza danışarak bu şekilde uygulayın. E, ayrıca Hipokort'u e, başka zaman e, birlikte kullanacağınız zaman her zaman önden kullanmaya dikkat edin. Ve bu uygulamayı sadece kışın ve geceleri yapın arkadaşlar. Bakın çok önemli bir uygulama. Eğer bunu yazın yaparsanız cildiniz daha çok lekelenir. Çünkü bu kremler cildi lekelenmeye müsait hale getiriyorlar. Ee, eğer bunu güneş altında kullanırsanız, kışın dahi olsa mutlaka uygulama süresi boyunca, hatta uygulama yapmasanız bile güneş kremi kullanmaya özen gösterin. Bu iki kremi birlikte akşamları ve kışın uyguluyoruz. Daha sonrasında sabahleyin uyanır uyanmaz cildimizi güzelce yıkıyoruz ve güneş kremimizi sürüyoruz. Lekelerimizin günden güne azaldığını inşallah göreceğiz arkadaşlar. Önceki videomun altına çok yorum gelmişti X-Pigment ile ilgili. Ee, şu şekilde yaptı benim cildimde, bu şekilde hani kızarttı, e, kırmızıya dönük oldu şeklinde. E, bu şekilde uygularsanız arkadaşlar, aşağıya Hipokort, üstüne X-Pigment uygularsanız X-Pigment'in cilde verdiği hasarı e, minimum düzeye indirmiş olacaksınız diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.